Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün son ünitemiz olan elektrik ünitesiyle karşı karşınızdayız. Ee, son ünitemiz olan elektrik oldukça basit. Ee, soru gelir mi gelmez mi orayı tam bilemiyoruz. Yani çıkarsa en azından bir tane soru gelir. E, fakat gelen soruyu da rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü konu anlamında hem e, çok uzun bir konu değil e, hem de aynı zamanda da kolay bir konu. Şimdi öncelikle eski konularımızı şöyle bir tekrar ederek başlayalım ki bize lazım olacak bu ünitede. Atomdan bahsedeceğiz önce. Atomu şöyle kısaca bir hatırlatacağız size. Atom dediğimiz şey, hatırlarsanız canlı ya da cansız varlıkların en küçük yapı taşlarını biz atom adını veriyorduk. Yani çevremizde gördüğümüz her şey aslında atomlardan oluşuyor. Atomun çekirdeğinde artı ve eksi yükler vardı. Artı yükler proton olarak isimlendirilir. Yüksüz tanecikler ise nötron olarak isimlendirilirdi. Ve atomun çekirdeğinin katmanları vardı etrafında ve bu katmanlarda serbest halde dolaşan elektronlar vardı. Burada bizim için önemli olan kısım şu. Atomun çekirdeğinde bulunan protonların hareketsiz olması, yani artı yüklerin hareketsiz olduğunu, eksi yüklerin ise hareketli olduğunu bilmek zorundayız. Yani eksi yükler herhangi bir maddeden başka bir maddeye zıplayarak geçebiliyorlar. Çünkü hareketliler. Fakat protonlar, yani atomun çekirdeğinde bulunan o artı yükler ise e, maalesef cisimden cisime ne yapamıyorlar? Geçemiyorlar. Dolayısıyla onların hareketsiz olduğunu bilmek zorundayız. Şimdi bu bilgiler neticesinde yolumuza artık devam edebiliriz. Arkadaşlarım biz cisimleri şöyle biraz saniye. Evet. Biz cisimleri içerisinde artı ve eksi yük bulundurma sayılarına göre farklı farklı isimlendiriyoruz. Eğer herhangi bir cisimde pozitif yük, yani protonlar fazla ise biz o cisme pozitif yüklü cisim, yani artı yüklü cisim ismini veriyoruz. Eğer negatif yükleri daha fazlaysa, yani eksileri daha fazlaysa, artıları daha azsa biz o cisme negatif yüklü cisim veya eksi yüklü cisim adını veriyoruz. Nötr cisim dediğimiz ise negatif yük sayısı pozitif yük sayısına eşit olan cisimlerdir. Bakınız nötr cisme bazen parantez içerisinde yüksüz cisim olarak da isimlendirilebiliyor. Fakat bu yüksüz cismini okuyup da lütfen şöyle bir şey aklınıza gelmesin. Yani nötr cisimde artı da yok, eksi de yok, hiçbir şey yok demek değildir bu. Çünkü bunların hepsi cisimlerde olmak zorunda. Artı yük olmak zorunda, eksi yük olmak zorunda. Çünkü artı yükün sebebi proton, eksi yükün sebebi de elektron. E, tüm canlılar veya e, Tüm varlıklar artı ve eksi atomlardan oluştuğuna göre artı ve eksi yükleri olmak zorunda. O yüzden nötr cisim dendiği ne lütfen dikkat ediniz. Dediğim gibi bazen yüksüz cisim olarak da görürsünüz test kitaplarında veya sorularda. E, o sizin kafanızı karıştırmak için yapılmıştır. Yüksüz cisim veya nötr cisim artı ve eksilerin birbirlerine eşit olduğunu göstermesi için yazılmıştır. Bunun dışında bunun dışında bu cisimlerin birbirleriyle olan şimdi etkileşimlerine bakacağız. Yani artı ve eksi e, yükler acaba birbirleriyle karşılaştıklarında durum nasıl değişir? Şimdi ondan konuşacağız. İlk olarak farklı yüklü cisimler birbirlerini çekerler. Yani artı ve eksi yükler, artı ve eksi yüklü cisimler daha doğrusu birbirleriyle karşılaştıklarında birbirlerini çekecekler. Aynı cins yüklü cisimler ise birbirlerini iterler. Burada sadece artıya artıyı göstermiş ama aynı durum eksiye eksi için de geçerlidir. Eksi cisim eksi cisim ile karşılaştığında yine birbirini itecektir. Nötr cisimler birbirlerine itme ya da çekme kuvveti uygulamazlar, oldukları gibi kalırlar. Üçüncü resimde gösterdiği gibi. Yüklü cisimler ise nötr cisimleri birbirlerine çekerler. Yani artı yüklü cisim nötr cisimle karşılaştığında birbirini çeker. Aynı durum eksi yüklü cisim ile nötr cisim karşılaşmasında da mevcuttur. Eğer nötr cisimle eksi yüklü cisimle karşılaşırsa yine birbirlerini çekeceklerdir diye söyleyebiliriz. Cisimlerin itme ve çekme durumları böyledir. Şimdi elektriklenme konusuna bakacağız. Elektriklenme konusunda üç farklı elektriklenme türünden bahsedeceğiz. Birincisi sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme ve etki ile elektriklenme. Birincisiyle yolumuza başlıyoruz. Sürtünme ile elektriklenmede adı üstünde sürtünecek cisimler. Yani cisimler sürtünecek, yani temas var. Sürtünme ile elektriklenmenin temas olduğunu unutmuyoruz. Yani cisimler birbirlerine temas ediyor. Bunun da iki farklı örneği var en çok karşımıza çıkan. Birincisi ebonit çubuk ile yün kumaş örneği. Diğeri ise cam çubuk ile ipek kumaş örneği. Şimdi biz birinci örneğimize bakalım. Ebonit çubuk ile yün kumaş örneğine. Ebonit çubuk ile yün kumaşı birbirine sürttüğümüzde sevgili çocuklar, yün kumaş içerisinde bulunan eksi yüklerin bir kısmı ebonit çubuğa doğru hareket eder. Dolayısıyla ebonit çubukta eksi yük fazlalığı oluşacağından dolayı ebonit çubuk bir iş sonunda eksi yük ile yüklenmiştir. Yün kumaşta ise eksi yükler ayrıldığı için orada artılar fazlaymış gibi görünür. Yani eksilere göre sayısı daha fazla olur. Dolayısıyla artı yükle yüklenmiş olur. Yani kısacası ebonit çubuk ile yün kumaş birbirine sürtündüğünde, nötr olan ebonit ve yün kumaş birbirine sürtündüğünde bu iş sonunda ebonit çubuk eksi, yün kumaş ise artı yük ile yüklenmiş olur diye söyleyebiliriz.
Ee, benim şuradan aklımda kalıyor. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Ebonit çubuğun E'sinden eksi. Yani eksi olan kim olacak? Ebonit olacak. Ebonit de bu arada plastik, yani kalın plastik gibi düşünebilirsiniz. Diğer örneğimiz ise cam çubuk ile ipek kumaş örneği. Bu sefer cam çubuk ile ipek kumaş yine nötr başlangıçta, yani artı ve eksileri birbirlerine eşit. İkisi birbirine sürtündüğünde sevgili çocuklar, bu sefer cam çubuk üzerindeki eksilerden bir kısmı ipek kumaşa doğru hareket eder. İpek kumaş dolayısıyla daha fazla eksi aldığı için son durumda eksi yük ile yüklenmiştir. Cam çubukta ise eksiler e, cam çubuktan ayrıldığı için, yani gittiği için çubukta artı yük daha fazlaymış gibi görünür. Dolayısıyla cam çubuk artı yük ile yüklenmiş olur. Yani kısacası bu iş sonunda cam, nötr cam çubuk ile nötr e, ipek kumaş sürtüldüğünde, birbirlerine temas ettiklerinde son durumda cam çubuk artı, ipek kumaş ise eksi yük ile yüklenmiş olur. Sürtünme ile elektriklenmede en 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 önemli şey şudur. Cisimler zıt yüklerle yüklenirler sevgili çocuklar. Bakınız gerçekten öyle mi? Evet öyle. Çünkü niye? Ebonit çubuk eksi ile yüklendiğinde yün kumaş artı ile yüklendi. Veya cam çubuk artı ile yüklendiğinde ipek kumaş eksi ile yüklendi. Bakın birbirinin tam zıttı yükler ile yüklenmiş oldular. Devam ediyorum. Şimdi dokunma ile elektriklenmeye bakacağız. Dokunma ile elektriklenmede de yine temas var. Çünkü adı üstünde dokunduracağız yani bu iki cismi birbirine. Dokunma ile elektriklenme ile sürtünme ile elektriklenme genellikle birbirlerine karıştırılır. Çünkü ikisinde de temas olduğu için ortak noktaları çok fazladır. Fakat ayırt edeceğimiz en önemli şey şudur. Dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler aynı cins yük ile yüklenirler. Bakınız burası önemli. Az önce farklı, yani zıt yüklerle yüklemiştik sürtünme ile elektriklenmede. Dokunma ile elektriklenmede ise aynı yük ile yüklüyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Negatif yüklü cisim var, bir de nötr cisim var. İkisi birbirleriyle temas ettiğinde son durumda ikisi de negatif yüklü olur. Veya pozitif yüklü bir cisim ile nötr bir cisim var. Son durumda ikisi de pozitif yüklü olur. Yani kısacası dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler ya eksi eksi ya artı artı veya nötr nötr olmak zorundadır. Bu üç durum sadece nerede gerçekleşiyormuş bakınız. Dokunma ile elektriklenmede gerçekleşiyor. Şimdiye kadar anlattığımız elektriklenme çeşitlerinin tamamında temas olduğu için, yani iki cisim birbirine dokundurulduğu, yani temas ettiği için her ikisinde de negatif yük geçişi oldu sevgili çocuklar. Şimdi anlatacağım etkiyle elektriklenmede ise cisimler birbirleriyle temas etmeyecek. Yani bunda temas yok.
Temas yok. Temas olmadığı için de elektron geçişi falan falan olmayacak. Yani e, eksi yükler bir e, noktadan bir noktaya hareket etmeyecek ya da bir cisimden bir cisme. Peki nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Bu sefer cismi başka cisme yaklaştıracağız. Temas ettirmeyeceğiz, sadece yaklaştıracağız. Mesela Y cismi şu an nötr bir cisim olarak verilmiş. X cismi ise pozitif yüklü bir cisim olarak verilmiş. Eksilerini yazmamış ama normalde biz biliyoruz eksileri de var. Sadece göstermemiş şekil üzerinde. Önemli değil. Şimdi artı yüklü bir cismi nötr bir cisme yaklaştırdığımızda artı yük içerisinde bulunan artılar Y cisminde bulunan, yani nötr cisimde bulunan eksileri kendisine doğru çeker. Pozitif yükleri ise, yani artı yükleri ise artı kendisinden mümkün olduğunca uzağa iter. Dolayısıyla mümkün olduğunca uzak şurasıdır herhalde, değil mi? Cismin en son noktası. Mümkün olduğunca en yakın kısmı ise e, bu cisme en yakın olan kısmı. Dolayısıyla bakınız, cismin bir tarafında eksiler, bir tarafında ise artılar birikti. Biz bu olaya kutuplanma diyoruz sevgili çocuklar. Etkiyle elektriklenmede yüklü cismi nötr cisme yaklaştırdığımızda nötr cismin uçlarında farklı elektrik yükleri birikir. Biz bu olaya kutuplanma adını veriyoruz. Ve kutuplanma olayını sadece hangi elektriklenme çeşidinde gözlemleyebiliyoruz? Etki ile elektriklenmede. Başkalarına gözlemleme şansımız yok. Şimdi bunun dışında bir de önemli olan kısım da şu. Buradaki X cismin, yani artı yüklü cismi ortamdan kaldırsak Y yine eski haline geriye döner mi? Evet döner, çünkü bu sadece geçici bir süre elektriklenmedir sevgili çocuklar. Eğer e, bu işi sağlayan X'i ortadan kaldırırsak, yani oradan çekersek yine Y içerisindeki e, elektron ve e, protonlar, yani artı ve eksi yükler yine eski haline geriye dönecektir. Bunun dışında bir daha üzerine basa basa söylüyorum. Temas olmadığı için yük geçişi yok. Zaten eksiler sadece hareket ediyordu, hatırlayın. E, bu eksilerin bir noktadan bir noktaya geçmesi mümkün değildir. Günlük yaşamda elektriklenme. Genellikle Milli Eğitim'in en çok sevdiği soru tarzları buradan gelir. Çünkü günlük yaşam örneklerine bayılıyor Milli Eğitim. Sadece bu konu için değil bu arada. Diğer tüm konularda da lütfen günlük yaşam örneklerine daha çok dikkat ediniz. Daha çok çalışınız. Çünkü günlük yaşamdan soru sormayı çok seviyor. Şöyle bir bakalım günlük yaşamda elektriklenmeyi nerelerde kullanıyormuşuz? Kaydıraktan kayan çocuğun saçlarının kabarması. Bunu hepimiz görmüşüzdür, yaşamışızdır veya kardeşlerimizde görmüşüzdür. Elektronik ürünleri tamir edenlerin kullandığı bileklikler, parmak izi belirlemede, parmak izi belirlemede işte artı ve eksi yüklerin birbirlerini çekmesiyle alakalı aslında.
Kalemin ya da balonun küçük, küçük kağıtları çekmesi. Bu da yine aynı şekilde artı ve eksi yüklerin çekmesiyle alakalı. Bilgisayar, televizyon ve elektronik aletlerin yanı, ekranında toz birikmesi veya ekranın saçları çekmesi. Evet. Yıldırım ve şimşek olayları birazdan daha ayrıntılı anlatacağım o bölümü. Fotokopi makinesinin çalışma prensibi, baca temizlemede kullanılan fırçalar, fabrika bacalarında, otomotiv ve beyaz eşya boyamada, bunların tamamında yine günlük yaşamdan elektriklenme kullanılmış oluyor. Mesela üç beş tanesini örnek vermek gerekirse beyaz eşya boyarken veya otomotiv yani aracınızı boyarken işte aracınızı artı yük ile yüklersiniz. Boyanızı ise eksi yük ile yüklersiniz. Artı ve eksi yükler birbirlerini çekeceğinden dolayı aracınızın pürüzsüz bir şekilde boyanmasına sebebiyet verebilirsiniz. Veya diğer türlü fabrika bacalarına çok basit ifadeyle anlatıyorum. Fabrika bacasının içini artı yük ile donatırsın. E, partikülleri ise yani o, o gaz taneciklerini ise eksi yük ile donatırsın. Dolayısıyla buradan böyle ilerledikçe eksi ve artı yükler birbirlerini çekecektir. Dolayısıyla da o pis parçaların dışarıya çıkması e, bir nebze de olsun engellenmiş olacaktır. Yani kısacası bunların tamamında aslında ne var? Artı ve eksi yüklerin birbirlerini çekmesi özelliğinden faydalanılmıştır diye söyleyebiliriz. Bir de şimşek ve yıldırım olaylarına bakalım. Burası önemli. Şimşek dediğimiz arkadaşlar artı ve eksi yüklerin birbirlerini çekmesiyle oluşan kıvılcımın adı aslında. Bulutların bir tarafında artı yükler, diğer, diğer bulutta ise eksi yükler biriktiğinde artı ve eksi yüklerin arasında bir kıvılcım oluşur. Biz bu olaya şimşek adını veriyoruz. Yani şimşek iki bulut arasında meydana gelir. Yıldırım ise bulut ile yer arasında meydana gelir. Bakınız bulutta şu an artı yükler var. Yerde ise eksi yükler var. Dolayısıyla ikisi arasında meydana gelen o kıvılcıma ise yıldırım adını vermekteyiz. Unutmayalım, şimşek iki bulut arasında, yıldırım ise bulut ile yer arasında yani yer küre arasında meydana gelir. Şimdi elektroskoptayız. Elektroskop dediğimiz araç aslında cisimlerin yüklü olup olmadığını, yüklü ise de hangi elektrik yüküyle yüklü olduğunu tespit etmek için kullandığımız araçlara elektroskop adını veriyoruz. Elektroskoplarda iletken bir topuz, iletken yapraklar bulunur. Bir de dış tarafında cam fanus ve yalıtkan ayaklar bulunur. Cam fanus ile ayak yani e, zemine temas ettiği yer yalıtkan olmak zorundadır ki dışarıdaki herhangi bir etkiden içerisi etkilenmesin diye. Yani herhangi bir etkiyle e, ulaş, e, ulaşılacak sonuç değişmesin diye. E, topuz cismi dokundurduğunuz yer, yani elektrik yükünü merak ettiğiniz cismi dokundurduğunuz yer. İletken yapraklar ise zaten açılıp kapanmasıyla biz e, az çok işte hangi elektrik yüküyle yüklü olduğunu anlamaya yarayan kısım. Dolayısıyla topuz ve yaprakların iletken, geriye kalanların ise yalıtkan olması önemlidir. Eğer elektroskopunuz nötrse, yani artı ve eksi yükleri birbirlerine Eşitse yaprakları kapalıdır. Şurada olduğu gibi. Eğer elektroskopunuz artı veya eksi yük ile yüklenmişse artı yükler ve eksi yükler birbirlerine iteceğinden yapraklarınız açılır. O yüzden yüklü elektroskopta yapraklar açıktır diye söyleyebiliriz. Elektroskopun görevini bilmeniz şimdilik bizim için kafi. Yani ne anlama geldiğini bilmeniz önemli. Topraklama. Topraklama dediğimiz şeyde ise sevgili çocuklar, yüklü olan cisimleri yüksüz hale yani nötr hale getirmek için yaptığımız eyleme biz topraklama adını veriyoruz. Amacımız cisimleri nötr hale getirmek. Unutmayalım lütfen. Topraklamanın amacı cisimleri nötr hale getirmektir. Peki bu nasıl olur? Örneğin negatif yüklü yani eksi yük fazlalığı olan bir cisimde topraklamayı gerçekleştirdiğinizde yani iletken bir tel ile toprağa bağladığınızda eksi yükler toprağa doğru akar. Pardon. Eksi yükler toprağa doğru akar. Dolayısıyla fazla olan eksiliklerini toprağa verdiğinden dolayı cisim nötr hale gelmiş olur. Pozitif yüklü cisimde ise fazla olan pozitif yüklerdir. Fakat iletken bir tel ile toprağa bağladığınızda pozitif yüklerin hareketsiz olduğunu biliyoruz. O yüzden pozitif yüklerin toprağa akması mümkün değildir. Onun yerine topraktaki eksi yükler oradaki artıları nötrlemek için topraktan cisme geçer. Dolayısıyla bu iş sonunda yine cisim nötr hale gelmiş olur. Unutmayalım, negatif yüklü bir cismi topraklarken negatif olan cisimden toprağa elektron geçişi olur. Pozitif yük, pozitif yüklü bir cisim topraklanırken ise topraktan yani yer küreden cisme elektron geçişi olur. Yani eksi yük geçişi olur. Ama sonuç olarak her iki durumda da cisim yine nötr hale gelmiştir diye söyleyebiliriz. Şurada gösterilen işaret ise topraklamanın sembolü arkadaşlar. Bunu genellikle sorarlar. O yüzden şöyle bir göz gezdirmenizde fayda var. V, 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 V. Daha da önemli olan kısım yine günlük yaşamdaki örnekleri. Günlük yaşamdaki örneklerinden yine soru gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlarım. O yüzden şöyle kısaca bakalım. İnsan vücudunda biriken fazla elektrik yükleri sinir sistemine zarar verebilir. Bu nedenle fazla yükün atılması için toprağa temas edilmesi gerekir. Bunu günlük yaşamda biz de çok fazla uyguluyoruz. Özellikle çok sinirli ya da asabi olduğumuz günlerde e, genellikle hep söylerler. Ya bir hani e, çoraplarını çıkar da bir toprağa bas da bir kendine gel. Fazla enerjini at falan diye. E, aslında o doğrudur. Çünkü normalde insanoğlu nötrdür. Yani artı ve eksilerimiz birbirine eşit bizim. Fakat günlük yaşamda o kadar fazla e, iş yaptığımız için e, çok fazla şeyle temas ettiğimizden dolayı elektrik yüküyle yüklenebiliyoruz. İşte bu yükleri toprağa bırakmamız gerekir topraklama ile. E, aksi takdirde e, yazdığı gibi sinir sistemimize zarar verebilir.
Bunun dışında dikkat etmediyseniz de bundan sonra edersiniz herhalde. Yanıcı, patlayıcı ve çevreye zararlı kimyasal madde taşıyan tankerlerin e, yük birikmesi mevcuttur. Dolayısıyla bu yük birikmesini ise toprağa aktarılmasını sağlayan ucunda bir iletken tel vardır. Yani kısacası tankerin toprakla temasını sağlayan bir zincirle aslında yüklerin e, toprağa geçmesi sağlanır. Aynı durum e, L P G'li araçlara yakıt dolumu yaparken de gerçekleştirilir. E, burada da yine araçların e, zarar görmesini veya patlamasını engellemek için. Bunun dışında uçak, helikopter gibi hava araçlarının havayla sürtünmeleri sonucunda aldıkları yükler yine tekerlerle toprağa aktarılmaktadır. Yani yine evlerimizde kullandığımız prizlerde topraklama vardır. Özellikle de elektrik çarpmalarını engellemek için şu resimde göstermiş bakınız. Bir de paratoner dediğimiz şey var. Paratoner dediğimiz şey ise yüksek binalara yıldırım düşmesi sonucu binanın zarar görmesini engellemek için yapılan e, aslında bir nevi topraklama. Örneğin şöyle bir binanız olsun. Bu binanın en tepesinden başlayarak ve binayla temas etmeyerek bir iletken tel geçirilir. Bu iletken tel ne yapmış olur sevgili çocuklar? Ee, ne o? Yıldırımla beraber gelmiş olan o fazla elektrik yükünü direkt iletken tel üzerinden toprağa aktarmış oluruz ve binamız zarar görmemiş olur. Genellikle şu soruyu soruyor öğrenciler. Hocam ya buradan gelirse? Ee, şimdi buradan gelirse değil. Çünkü yıldırımın düşme olasılığı en yüksek olduğu yer daima en üstteki kısımdır. Yani yüksek yerlere yıldırım düşme olasılığı daha yüksektir. O yüzden bu taraftan da gelse zaten yandan vurması mümkün değil. Nereden vuracak yine? Şu en üst noktadan vuracak. E, dolayısıyla istediği yerden gelsin. Şu en üst noktaya geleceğinden dolayı yine hop aşağıya doğru ne yapmış olduk? Göndermiş olduk. Paratonerin çalışma. Diğer Türkçe ismiyle yıldırım savar diyorlar arkadaşlar buna. Türkçe ismi bizim için daha da kıymetli herhalde. Devam edebiliriz. Bunları geçelim. Sayfayı unuttuğum için böyle yapıyoruz. Evet. Şimdi elektrik enerjisinin diğer enerji türlerine dönüşümlerinden bahsedeceğiz. Bu kısım oldukça kolay. Çünkü çoğunu zaten kullandığımız, bildiğimiz aletler. Elektrik enerjisi ısı, ışık ve hareket enerjisine dönüşebilir. Örneğin işte elektrikli soba, ütü veya kettle'da sevgili çocuklarım ısı enerjisine dönüşüm vardır. Çünkü bunlar elektrikle çalışır ve elektrikten sonra nereye dönüşür? Isı enerjisine dönüşür. Bunların ortak özelliği ise, yani elektrik enerjisine ısı enerjisine dönüştürülen araçların ortak özelliği ise yüksek dirençli, yüksek direnç bulundurmalarıdır. Direnci hatırlıyorsak elektrik akımına karşı gösterilen zorluk demektir direnç. O yüzden direnciniz ne kadar büyük olursa bu tür araçlarda elektrik akımının geçişi o kadar zorlanacaktır ve bu zorlanmayla beraber de aslında ısı enerjisinin miktarı ne olacaktır? Artacaktır diye söyleyebiliriz.
Yani yüksek bir direnç seçmeliyiz aslında. Ampul, el feneri, trafik ışıkları, bilmem ne bilgisayar ekranı gibi bunlarda da ışık enerjisine dönüşüm söz konusudur sevgili çocuklar. Yine bunlarda da yüksek direnç tercih edilmeli ki ışık ve ısı enerjisi aynı anda dönüşüm sağlansın. Elektrik motoru dediğimiz şey ise elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren araçlarda ortak olarak bulunan şey. İşte matkap gibi, işte atıyorum ee, ne o çamaşır makinesi gibi. E, bunlar da sevgili çocuklarım elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşür ve hepsinde de elektrik motoru vardır. Bu olayın tam tersi, yani hareket enerjisinden elektrik enerjisine dönüşüm sağlayan araçlar ise bazen soru olarak çıkıyor. Jeneratör olarak bilinir. Jeneratör. Jeneratörlerde ise bu olayın tam tersi var. Yani hareket enerjisinden elektrik enerjisine dönüşüm söz konusu. Bir de sigorta dediğimiz şey var arkadaşlar. Sigorta dediğimiz şey, şimdi elektrik devrelerinde bulunan iletken telden geçen akım miktarı artarsa iletken telden açığa çıkan ısı miktarı da artar. Bunun sonucunda elektrikli araçlar bozulabilir ve yangın çıkabilir. Bu durumu engellemek için sigorta takılır. Arkadaşlarım kısacası sigorta dediğimiz şey şu. E, yangın çıkma ihtimalini azaltan ve elektrikli araçlarınızın bozulmasını engelleyen bir sistem. Mesela benim evimde bir tane çamaşır makinesi var ve çamaşır makinesinin çalışabilmesi için sallıyorum şu an on amperlik bir akım gerekiyor. Şimdi sen sigortanı seçerken e, bu aracın çalışmasından bir miktar fazla sigorta değeri seçmelisin. Yani senin kullanacağın sigorta değeri on bir amper ya da on iki amper gibi bir şeyler olmalı ki işlevli olsun. Hocam dokuz amperlik seçsek ne olur? E dokuz amperde zaten elektriği kesmeyecek mi? Yani dokuz amperlik bir sigorta kullanırsan dokuz ampere çıktığı zaman elektrik akımı direkt sigorta ne yapacak? Elektriği kesecek. E benim on ampere ihtiyacım var bu aracın çalışabilmesi için. O yüzden küçük bir küçük bir amper değerinde sigorta seçerseniz araçlarınız çalışmaz. Peki çok büyük seçebilir miyiz? Mesela on amper değil de atıyorum on amperle çalışan bir cihazım var benim, kırk amperlik sigorta seçsem. E bu sefer de beni korumaz herhalde, değil mi? Çünkü on amper oldu, on bir amper oldu, on iki, on üç, on dört gitti, gitti, gitti. kırka kadar zaten yangın çoktan çıktı. Yani sen o saatten sonra elektriği kessen ne, kesmesen ne? Yani bir amacı kalmıyor ve e, evinizdeki tüm araçların da bozulması demek oluyor. O yüzden en önemli bilgi şudur. Sigorta seçerken evlerimizde çalışacak olan araçların çalışma, yani çalışması gereken elektrik akımından bir miktar fazla sigorta seçilmelidir diye söyleyebiliriz.
Elektrik enerjisini üreteceğiz şimdi. Elektrik enerjisini ürettiğimiz şeyler santraller. Çeşitli santrallerle elektrik enerjisini üretebiliyoruz. Birincisi hidroelektrik santral. Buralarda su gücünden elektrik enerjisi üretilir. Termik santral maalesef Türkiye'de yoğunlukla elektrik enerjisini ürettiğimiz fakat çevreye çok zararlı santraller bunlar. Çünkü fosil yakıtları kullanırlar. Yani kömür, e, linyit, linyit dediği de kömür çeşidi aslında, doğalgaz e, ve petrol kullanılarak aslında e, elektrik enerjisini ürettiğimiz santrallerdir. Bunlar çevreye çok zararlı olduklarını söyleyebiliriz. Rüzgar santrali adı üstünde rüzgar türbinleriyle çalışan ve rüzgardan elektrik enerjisi üreten santraller. Jeotermal santraller yer altından çıkan yüksek sıcaklıktaki su kullanılarak buhar elde edilmesidir. Ee, yani kısacası sıcak su ile elektrik enerjisi elde etmek diye aklımızda kodlayabiliriz. Nükleer santral ise e, uranyum, tor, toryum gibi elementlerin çekirdekleri parçalanarak elde edilen enerjidir. Yani radyoaktif maddelerle aslında elde edilen e, enerji çeşididir diye söyleyebiliriz. Evet, çok yüksek bir oranda elektrik enerjisi açığa çıkar. İşimizi çok kolaylaştırır ama aynı zamanda tehlikelidir. Olur da santrale bir şey olursa e, sadece o bölgede olanlar değil, çok geniş bir çevre maalesef zarar görebilir. O yüzden aşırı kontrollü olunması gerekir ve aşırı tedbirli olunması gerekir. En ufak bir kaza facia demektir çünkü. Ee, bunu da bu şekilde söylemiş olalım. İçlerinden en tehlikelisinin ama termik santral olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü doğaya çok fazla zararlıdır. Evet sevgili çocuklar, konu anlatımı bu kadar. Dediğim gibi çok e, sizi zorlayacak bir konusu yok. Aksine oldukça basit e, ve yani soru çıksa bile rahatlıkla yapabileceğiniz tarzda. E, zaten bu haftada e, konu yani konuyu anlattıktan sonra da soru çözümleriyle karşınızda olacağız konuyu pekiştirmek için. Evet sevgili çocuklar, görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Ee, Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Sağlıkla kalın, fenle kalın.